Ya doğru. Şimdi orta saha konusuna devam edersek, e, izleyicilerimiz Kaan Ayhan'ı vesaire sormuş ama onlara sonra geçeriz. E, bu arada Kaan Ayhan isimli kullanıcı soruyor. <laughs> Suratlı, sura, surattaki ben miyim o?
<chuckles>
Dikkat et, şey yapamadım burada. Küçük gözüküyor. Ee, İdris Gueye, İdris Gueye'yi soruyorlar ondan sonra. Joao Pedro'yu soruyorlar. Joao Pedro'nun menajerinin, e, bir aksilik yarattığı transferle alakalı konuşuluyor. Onları sorayım sana. Bir de Evander ismi. Evander ismi bir anda sürpriz çıktı.
Vallahi şu an Pedro ismi için zaten temaslar var. Yani Pedro bilmediğimiz ya da çok büyük bir sürprizin olduğu bir isim değil. Hatta Erdem Bey'in, Erden Timur'un İtalya'daki ilk görüşmesi Pedro cephesiyle, daha doğrusu kulübüyle oldu. Cagliari ile bonservis konusunda anlaşma sağlanmaya çalışılıyor. Ama dün şöyle haberler çıktı, yani menajeri bir anda ücretini çok fazla arttırdı falan gibi haberler çıktı ama henüz daha bonservis konusunda zaten tam bir mutabakat sağlanmış değil kulübüyle.
Hı hı.
Oyuncu cephesiyle daha geçen hafta anlaşmıştı Galatasaray. üç yıllık kontrat üzerinden işte iki milyon euro civarında bir rakam. Oyuncu cephesinde herhangi bir problem gözükmüyordu ama bu menajer konusu evet önemli. Hatta Erdem Bey'in <clears throat> özür dilerim, dün yaptığı görüşmelerde bu menajerlerle ilgili bir takım sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Sadece Joao Pedro'da değil, Umut Bozok konusunda da benzer bir durum var. Birazdan onu da anlatırız. Ya gündemde o kadar çok isim ve o kadar çok detay var ki.
Hı hı. Tam Galatasaray taraftarının istediği yayınlar geldi diyebilir miyiz aslında?
Öyle.
Çünkü aylarca çok sıkıntı çektiler.
Vallahi, vallahi öyle.
Başkan seçimi, teknik direktör durumu. Yani Galatasaray taraftarı transfere doymak istiyor.
Ya şöyle söyleyeyim, biz de şimdi transfer haberlerinden uzak kalıp başka şeylerle sürekli ilgilendiğimiz için böyle yoğun bir gündem olunca antrenmansız kalmışız biraz, böyle hamlamışız yani, böyle aynı anda birçok şeyle ilgilenmek, hepsiyle ilgili bilgi vermek şu an zorluyor biraz. Alışırız birkaç güne. Çok problem değil yani bu, bu tip yoğun gündemleri Galatasaray'da çok yaşadık. Yine şeye döneyim, Pedro konusuna döneyim. Orada rakamda artık küçük bir fark kaldı. Cagliari kulübüyle küçük bir fark kaldı rakamda. Ama menajerinin yani çok da sempatik olmayan bir yaklaşımı var açıkçası. Bu işte ra-, rakamı üçe dörde katlama mevzusu tam olarak değil ama çok iyi niyetli bir yaklaşım yok.
Hı hı.
Yani Galatasaray'ın isteği çok fazla olunca, transfer için direkt bu girişimler olunca menajeri de biraz beklentilerini yükseltmiş gibi duruyor. Biraz sanki beklenecek gibi. He, bu arada çok şöyle bir düz mantık yürütelim. iki, iki milyon euro falan gibi bir menajerlik ücreti, bir komisyon istediği konuşuluyor. E, Galatasaray dışında talip olan kulüpler, işte Torino gibi, Salernitana gibi kulüplerin de gündeminde oyuncu. Hiç kimse vermez zaten bu menajerlik parasını. O yüzden Galatasaray biraz bekleyecek.
Hı hı.
Mesela dün, yine bak karışık gidiyorum. Marcao'da da, Marcao'nun satışı için yapılan görüşmede de menajerinin bir hamlesi oldu. Galatasaray yönetimi hiç geri adım atmadı. Çok kısa sürede sonuç, sonuç aldı bundan.
Tahmin ediyorum ki Pedro konusu da böyle olacak. Yani o sonradan ortaya çıkan anlamsız beklentiler bence ortadan kalkacaktır ve Pedro konusunda biraz beklenecek ama Galatasaray'ın yine de bu transferi bitirmeye yakın olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Gueye'yi sordun. Gueye için kritik bir tarih var.
Evet.
Oyuncu şu an tatilde çünkü. Cenk Bey geçen hafta antrenman sonrasında sohbet ederken bahsetmişti.
Hı hı.
İsim vermeden bahsetmişti. Onun Gueye olduğunu biz tabii yeni öğrenmiş olduk. Çünkü şöyle bir ifade kullandı. Yani biz seçim öncesi görüşmeleri yapamadığımız için şu anda ba- bazen şu sıkıntıları yaşıyoruz. Oyuncuların bir kısmı da tatildeler. Daha tatillerini tamamlamadılar demişti.
Evet.
Gueye de bunlardan bir tanesi. on bir Haziran, on bir Temmuz'da özür dilerim. on bir Temmuz'da kulübüyle bir görüşme gerçekleştirecek. Tatilini tamamladıktan sonra kulübün kendisiyle ilgili yeni sezon planlamasındaki durumunu, kararını öğrendikten sonra Galatasaray'a bir cevap verecek ama oyuncu tarafıyla birebir yüz yüze bir görüşme yapılamadı tabii ki tatil konusundan dolayı ama menajeri üzerinden yapılan görüşmelerde olumlu bir durumun olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani oyun, oyuncu şu an Galatasaray'a sıcak bakıyor. Galatasaray'a gelmeye herhangi bir kafasında bir soru işareti çok fazla yok. Sadece kulübün kendi şu an kulübün kendisiyle ilgili tasarrufunu görecek, masaya oturacak.
İş kulübünde bitiyor.
Ondan sonra da Galatasaray'a bir cevap verecek ama şu an Galatasaray yönetiminin, Galatasaray'ın futbol aklının en çok istediği oyuncu. Yani birazdan yine birçok isimden bahsedeceğiz ama bu notu düşeyim. Bu isimler arasında Galatasaray yönetiminin başka başka mevkiler de var. Bir numaralı önceliği şu anda Gueye'yi kadroya katmak. Çünkü Sergio Oliveira ile çok iyi bir ikili olabileceği düşünülüyor. Birbirlerini çok iyi tamamlayabilecekleri düşünülüyor. Zaten tüm bunlardan bağımsız Sergio Oliveira olmasa bile Gueye çok üst düzey bir oyuncu. Az önce dedim ya işte Ndombele hayranlığım, Ndombele aşkımı artık başka bir tarafa çeviriyorum diye.
Evet.
Artık Gueye'ye yoğunlaşmış durumdayız. Yani yönetim zaten oraya yoğunlaştı. Ben de açıkçası Galatasaray'ı takip eden bir basın mensubu, her şeyden önce bir futbol sever olarak çok heyecan duyuyorum yani Gueye isminden ve Galatasaray'a da gelirse ki dediğim gibi şu anda en azından oyuncu tarafıyla görüşmeler olumlu seyrediyor.
Hı hı.
Çok büyük fark yaratabileceğini de düşünüyorum.
Ya bir de şöyle bir durum söz konusu. Gueye geçtiğimiz sezona kadar, yani geçtiğimiz yıla kadar insanların FIFA'da alıp güncel olarak sürekli oynadığı bir topçu yani. O derece büyüklüğünü o derece anlatabiliriz aslında.
Yani FIFA'yı geçtim. Geçen sene zaten Paris Saint-Germain'de bayağı bir maçta ilk on birde oynadı. O kadroda, o kadar yıldızlar topluluğunun içerisinde yirmi maçın üstünde ilk on biri var geçen sene.
Evet.
Yani o, o sev-, o seviyede bile yani böyle çok rotasyon oyuncusu gibi değildi aslında.
Zaten bir de şu William Carvalho alındı diyelim Oliveira'nın ardından. Bence orta sahanın ortasında iki de aynı tip oyuncu oluyor. Yani iki tane Nzonzi ile oynuyormuşsun gibi düşün. Önlerine de Sneijder gibi yaratıcı bir adam koyman lazım ki ikisinin açığını kapatsın. Yani tamam, savunma anlamında güzel olabilir bence. Daha orta sahan sağlam olur ama bence yaratıcılık anlamında biraz e, düşük kalabilir o zaman Galatasaray orta sahası.
Ya Oliveira yaratıcılık konusunu bir hayli çözecek gibi duruyor. Orada fark yaratacak ama Carvalho biraz daha Gueye ile kıyaslarsak daha statik bir oyuncu, daha defansif yönü ön planda olan bir oyuncu. Gueye defansif yönü zaten çok fazla var.
Hı hı.
Daha çift yönlü, daha enerjik. İşte Sergio Oliveira'nın yani negatif yönü olarak diyebileceğimiz şey belki enerji anlamında, tempo anlamında biraz geri planda kalması olabilir. Yani orada kimyayı oluşturmak istiyor Galatasaray yönetimi. İşte daha önce de konuştuk seninle. Sere, Sere, Nzonzi, Lemine'yi aldı Galatasaray aynı anda.
Evet.
Ama birbirini tamamlayan oyuncular değillerdi bunlar. Bireysel olarak hepsi çok üst düzeyde. Oradan da iyi bir harman çıkmadı. Şimdi bunu da sağlamaya çalışıyorlar. O yüzden zaten Gueye ismi bu kadar ön plana çıktı. Dediğim gibi ben açık
Bir de çok ego savaşı çıkmıştı o sezon, hatırlıyor musun? Fatih Terim'le Nzonzi arasında bile bir hatta olay yaşandığı söyleniyordu. Ardından Nzonzi zaten kadro dışı bırakıldı.
Ya işte devre arasını göremeden Nzonzi gitti zaten. Yani ego savaşı o ayrı bir şey tabii de. Ama saha içinde sonuç olmayınca her türlü problem çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden bunun tekrarlanmaması adına birlikte uyum sağlayabilecek bir ikiliyi oluşturma çabası var Galatasaray'da.